Merhabalar, kolay gelsin bize. Evet, bugünkü işimizde tel gerdirmesi, budamasıyla bitti kiviliğimizin. Burası Samsun Çarşamba Eğrikum Mahallesi, Yeşilırmak Deltası bölgesi. Şu bölgelerde az ilerisi şöyle Yeşilırmak. Evet, şu şekilde evet, telimizi gerdirip buradan klemesimizi atıp şu telimizi evet çok güzel bir şekilde gerdiriyoruz. Önümüzdeki seneye hazırlık yapıyoruz. Şu anda budaması bitmiş. Gördüğünüz gibi dalını üttürdük. Kanalımızda izlediyseniz şu anda tel gerdirmesini yapıp bu gördüğünüz dalları bantlamasını yapacağız. Evet, şu bölgeyi kemresi yetmedi. Aşağı yukarı 3'te 1'i diyelim. Kemresi yetmedi. Orada kemremiz var. Açık kemremiz ama. Bunu getirip diplerine dökeceğiz. İleriki günlerde. Bize kolay gele. Hayırlı günler dileriz. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. İzleyip de abone olmayı unutmayalım.